Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli tanıtım toplantısında konuştu. Yeni modelin önemine vurgu yaptı ve ideolojik kaygılarla eğitim hamlemize karşı çıkanlara kendilerini sorgulamaya davet ediyorum dedi. Açıklamalara bakacağız şimdi.
Laikliği din ve inanç karşıtlığı gibi anlayan ve bunu herkese dayatan 28 Şubat artıklarına biz bugüne kadar boyun eğmedik. Bundan sonra da boyun eğmeyiz. Son günlerde altını çizdiğim üzere bizim için bunların en başında da cinsiyetsizlik.
Türkiye'nin gözden çıkartabileceği tek bir evladı yoktur dedi. Çocukların Türkiye'nin istikbali olduğunu söyledi.
Bu ülkenin çocuklarıyla inanç değerleri arasına kimsenin girmesine de izin vermeyiz. Milletin evlatlarının camiye gidiyor, namaz kılıyor, başörtüsü takıyor diye fişlendiği, baskıya uğradığı, ötekileştirildiği kötü günler artık geride kaldı. Misafirler, eğitimin amacı zihni açık, bizim istikbalimiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli tanıtım toplantısına katıldı. Ailenin önemine vurgu yaptı.
Yarınlar çok erken yaşlardan itibaren çocuklar küresel kültürün dayatmalarına maruz kalmaktadır. Bunların en başında da cinsiyetsizleştirme projeleri vardır. Hep beraber el ele vererek küresel cinsiyetsizleştirme belasının önüne geçeceğimize inanıyorum. Son günlerde altını çizdiğim üzere bizim için hayat pedagojik değil, tamamen ideolojik kaygılarla eğitim hamlemize karşı çıkanları bir an önce kendilerini sorgulamaya davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı müfredattaki yenilikleri eleştirenlere tepki gösterdi.
Bu meseleyi ideolojik kavgalarınıza meze yapmaktan gelin lütfen vazgeçin.